Evet sevgili Galatasaraylılar, Transfer T V Plus kanalından hepinize selam ve sevgiler. Bir e, transferle ilgili bir yayında daha sizinle birlikteyiz. Evet, Galatasaray'da bir taraftan yönetim e, kuruluyla, başkanla yöneticiler arasında, Başkan Mustafa Cengiz'le yöneticiler arasında, futbolcular arasında, Fatih Terim arasında sert rüzgarlar esse de Galatasaray Göztepe maçına odaklanmış durumda. Yarın oynayacağı Göztepe maçına odaklanmış durumda. Bugün e, Türk Telekom Stadında Başkan Mustafa Cengiz yönetiminde bir e, yönetim kurulu toplantısı yapıldı. E, o olağanüstü bir şekilde e, toplandılar ve e, burada başkana e, bundan sonra e, böyle sert açıklamalar yapılmamasını tavsiye etmiş yönetici arkadaşları. E, çünkü takımın ahenginin bozulmaması gerektiği üzerine konuşulmuş ve e, Galatasaray'da şu anda görünen şu, e, görünen şu sevgili e, Galatasaraylılar, e, bir en azından sezon sonuna kadar çok fazla böyle konuşulmayacak, takımın moral motivasyonu bozulmayacak ve Galatasaray tamamen kalan maçlarına odaklanıp e, nerede ligi bitireceğine bakacak. Bir de işte Beşiktaş'ın bugün iki puan bırakması Galatasaray'ı tekrar iştahlanmış olab-, iştahlandıracaktır. Mutlaka Göztepe maçı öncesinde, aynı şekilde Fenerbahçe'yi de Başakşehir maçı öncesinde ee, bunu söyleyelim ve Galatasaray'da yine transfer gelişmeleri var. Bunları da sizinle paylaşmak istiyorum sevgili Galatasaraylılar. Ee, Galatasaray'da cepte görülen Salih Uçan, işte bu iç kavgalar, kongre süreci derken bir anda Beşiktaş'ın devreye girmesiyle şu anda Salih Uçan Galatasaray'ın ellerinden, avuçlarından uçup gitmek üzere. Çünkü Beşiktaş yıllık on milyon lira e, net rakam önerip oyuncuyu Sergen Yalçın da devreye girerek eski öğrencisiyle, çalıştığı öğrencisiyle e, ikna etmiş ve e, şu anda e, rota Salih Uçan konusunda Salih Uçan'ın rotası Beşiktaş'a dönmüş durumda. Bunu söyleyelim. O yüzden işte bir oyuncuyla prensip anlaşmasına varıp onu ihmal ederseniz başka rakipler devreye girip e, o oyuncuyu alabiliyorlar ki Salih Uçan'ın sezon sonunda sözleşmesi bitiyordu. Bonservisi elinde olacaktı. İmza parası da istemiyordu. E, ve çok çok önemli bir oyuncu. Şu anda yirmi yedi yaşında, kariyerinin altın çağını yaşıyor. Tek eksiği olan güçsüzlüğünü giderdi Alanyaspor'da bu sene ya damgasını vuran oyunculardan biri ve e, hangi takımın orta sahasına koyarsanız koyun oyuna zeka, dinamizm ve güç katacak bir oyuncu. O yüzden e, şu anda Beşiktaş avantajlı duruma geçti.
Galatasaray'dan e, bugün enteresan bir bilgi e, geldi bana arkadaşlar ve bu bilgiyi ben e, İtalyan İtalya'nın La Gazzetta dello Sport e, gazetesinde yer aldığını da gördüm. İnter e, yani La Gazzetta dello Sport Inter'li oyuncu Arturo Vidal'ı gelecek sezon kadrosunda düşünmediğini e, İtalyan basını yazıyor. Yani La Gazzetta dello Sport yazıyor, haber oluyor ve Şili oyuncunun şu anda bonuslarla beraber yıllık beş milyon euro kazanıyormuş. E, Şilili oyuncu Inter'den ve gelecek sezon bu rakamı e, altı buçuk milyon eurolara çıkmasını e, talebinde bulunmuş menajeri ve Inter'de yollarımızı ayıralım demiş. İnter yönetiminin Vidal'ın menajerine böyle rakamı ödemelerinin söz konusu olmadığını söylüyor ve e, gazetede de bu haber yer alıyor. Vidal'ın kendisine teklifte bulunan Marsilya, Galatasaray ve Flamengo arasında bir seçim yapmak e, fırsatı doğuyor. Yani menajer de diyor ki o zaman diyor bize diyor Marsilya'dan, Galatasaray'dan, Flamengo'dan teklif var. Biz bunları değerlendirelim diyor. E, ve Haziran ayına kadar e, bize süre verin diyorlar. Ve şu anda e, görüşme konusunda menajeri, menajeri e, Arturo Vidal'ın menajeri e, Inter'den izin alıyor. otuz üç yaşında oyuncu, merkez orta saha oyuncusu, on numara e, bir oyuncu ve on numara mevkisinde de oynuyor. otuz, e, bir seksen boyunda. E, bu sezon sözleşmesi bitmiyor. otuz Haziran iki bin yirmi ikide sözleşmesi bitiyor. E, güncel piyasa değeri e, altı milyon euro. Bu sezon Inter'de yirmi üç maçta bir gol iki asisti var. Devamlılığı olan bir oyuncu. E, bunu da ifade edelim. Bir haber daha var. Hırvatistan'dan Intex adlı internet portalı Fatih Terim'in Spezia'dan Erlich'i istediğini yazdı. Bu Erlich haberini ben daha önce yapmıştım. Bilirsiniz Martin Erlich haberini sevgili Galatasaraylılar, Transfer T V Plus kanalını takip eden Galatasaraylılar bilirler. Martin Erlich'in Spezia ile sözleşmesi otuz Haziran iki bin yirmi dörtte bitiyor. Yani uzun soluklu bir sözleşmesi var. Hırvatistanlı bir oyuncu bu, stoper. Hırvatistan, e, Hırvatistan'da yani Hırvatistan vatandaşı, Hırvat bir oyuncu ve e, stoper, piyasa değeri iki milyon euro. Bu sezon Serie A'da Spezia formasıyla yirmi iki maçta üç, iki gol bir asist yapmış. E, bunu da ifade edelim. E, Galatasaray'da e, Draxler konusunda şu anda bir sessizlik var ama Draxler e, herhalde Salih Uçan gibi olmaz. Draxler çünkü e, Paris Saint-Germain'le e, artık e, forma giymek istemediğini kulübe bildirmiş. Zaten sözleşmesi de bittiği için e, Galatasaray bu oyuncuyla imza aşamasına geldi ve e, Salih Uçan'da yaşadığını burada yaşamayacaktır. Çünkü Hagi etkisi, Sneijder etkisi yaratan bir oyuncu arıyorlardı. Draxler'e de bu konuda bu iki oyuncuya yakın e, özellikle, yetenekte bir oyuncu olarak Galatasaray transfer etmek istiyor ve ben transfer edeceğini düşünüyorum. E, Kenan Karaman'la ilgili Trabzonspor e, oyuncuyla iki kez görüştü. Trabzon'a davet etti. Cazip şartlar sundu. Yani dört büyüklerin istediği bir oyuncuydu ama e, Kenan Karaman konusunda da Trabzonspor bir adım öne geçti. Galatasaray'ın Kenan Karaman'la ilgili önümüzdeki günlerde bir hamlesi olabilir. Ama şu seçim süreci, kongre süreci Galatasaray'ı transferde sekteye uğrattı diyebilirim. Elinde listesindeki oyuncuları rakiplerine kaptırabilir ya da başka takımlar devreye girip işte majör liglerden oradan buradan bu oyuncuları kapabilir. O yüzden Galatasaray'ın biraz daha listedeki oyuncularla ilgili bu oyunculara markaj uygulaması gerekiyor sevgili Galatasaraylılar. Bunu da ifade edelim. Dediğim gibi sevgili Galatasaraylılar, yarın da yine Galatasaray'dan önemli transfer haberleri paylaşacağım sizinle. Bugün yorucu bir gün oldu. Haftanın son günü. Her gün hafta içi biliyorsunuz üç saat A Spor'da spor gündemi programı var. Orada da transfer haberleri paylaşıyoruz. Orada da sorularınızı bekliyorum. Yani Transfer T V Plus kanalı aracılığıyla da spor gündemindeki programımıza sorular atabilirsiniz. Ben o, o soruları da oradan okuyup cevaplandırabilirim. Bunu da söyleyeyim sevgili Galatasaraylılar. E, kanala gösterdiğiniz yoğun ilgi için, çektiğim videolara izlenme rekorları kırdırdığınız için e, hepinize teşekkür ediyorum. Bol bol like attığınızı görüyorum. Daha fazla, daha fazla, daha fazla sevgili Galatasaray. Daha fazla abone bekliyorum. Daha fazla like, daha fazla soru bekliyorum. Ve e, dünya üzerindeki bütün Galatasaraylılara Türkiye'den kucak dolusu selam ve sevgiler iletiyorum. Evet, gurbetçi Galatasaray taraftarına da çok teşekkür ediyorum. Almanya'dan olağanüstü ilgi var kanala. Onlara da çok teşekkür ederim. Ama e, ben burada büyük bir emek veriyorum. Bakın e, bu yorgunluğuma rağmen size video çekiyorum. Sizden de sadece şunu istiyorum. Videoyu izleyip çıkmayın. Sadece abone ol butonuna tıklayacaksınız, abone olacaksınız. Bu kadar basit. Like atacaksınız. Hepsi bu. Ben bu e, bu haberleri toplamak için emek veriyorum, emek harcıyorum, belli bir para harcıyorum. Niçin? Sizlerle birlikte bu kanalı büyütmek ve sizlere özellikle transfer döneminde bu kanal başucu kanalınız olacak. Sevgili Galatasaraylılar, sezon bittikten sonra bunu unutmayın. Haberleri ilk buradan duyacaksınız. İlk buradan Transfer T V Plus kanalından duyacaksınız. Ve sonra diğer yerlerde, gazetelerde, internet sitelerinde, e, e, sosyal medyada, televizyonlarda yer alacak. Önce Zeki Uzundurukan aracılığıyla Transfer T V Plus kanalından öğreneceksiniz. O yüzden ne yapıyorsunuz? İzleyin. İzlemesi bedava, abone olması bedava, like atmak bedava.
Ben bir emek veriyorsam karşılıklı. Siz ne kadar bu kanalı sahiplenirseniz ben o kadar fazla Galatasaray içeriği videosu paylaşırım. Zaten de bunu yapıyorum. Siz evet izliyorsunuz, e, rekor kırıyorsunuz. Bütün rekorlar şu anda Transfer T V Plus kanalında çektiğim videolarda Galatasaray'ın, e, Galatasaray taraftarının e, imzası var. Beşiktaş taraftarı da son dönemlerde atağa kalktı. Onlar da Galatasaray'a yakın izlenme e, rakamlarına ulaşmak üzereler. E, Trabzonsporlular da e, iyi izliyorlar ama Fenerbahçe taraftarından da aynı ilgiyi bekliyorum. E, kim ne kadar çok izlerse ben ondan o kadar çok içerik paylaşırım sevgili Galatasaraylılar. Bunu sakın unutmayın ve yarın da yine bomba gibi bir e, transfer haberiyle sizlerle birlikte olacağım sevgili Galatasaraylılar. E, Galatasaray'da dediğim gibi önemli gelişmeler var ve maçtan sonra da maç yorumuyla sizlerle birlikte olacağım. Göztepe Galatasaray maçından sonraki maç yorumuyla da. Yarın önemli bir gün, maç günü ama e, şunu unutmayın, mutlu bir hafta sonu geçirin. E, her sene şampiyonluk, her sene kupalar var. Bir şampiyon çıkıyor. Bunu unutmayın. Galatasaray e, Türkiye'nin batı, batıya açılan penceresidir. Çok güçlü bir markadır. E, en çok şampiyon olan kulüptür. O yüzden e, Türkiye'ye Avrupa'dan kupa getiren kulüptür. E, bu başarılara ulaşmak çok zordur. O yüzden farkınızı ortaya koyun ve hep birlikte şu Transfer T V Plus kanalımızı zirveye taşıyalım, aya taşıyalım sevgili Galatasaraylılar. O yüzden e, izleyip çıkmak yerine abone ol butonuna basıyorsunuz, abone oluyorsunuz ve bol bol like atıyorsunuz. Sorularınızı da bekliyorum. Sorularınızı da haftada bir gün cevaplandıracağım, transferle ilgili sorularınızı da. Hepinize sonsuz teşekkürler. Şimdiden hayırlı sahurlar. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın ve iyi hafta sonları diliyorum.